Secure the bomb sites.
Patlatın lan, patlatın kendinizi.
Abi nereden başlatıyoruz o
Patla, patlat lan, patlat, oynama.
Gladio win.
Abi o nereden başlatıyoruz?
Başlattım oğlum ben.
Ha, tamam o zaman. Abi Onur'a desteği atsana.
Secure the bomb sites.
Hileye bak, piçe bak ya. Adam tarayarak geliyor ama. Aman oha.
Vallahi patladı.
Gladio win.
Adam ölmeden geldi lan.
Değil mi? Abi pompalı çekecek gibi bu adam alırım ya.
Secure the bomb sites.
Ya yakalayamazsın ki adamı. Adam uçarak geliyor ama.
Gladio win.
Oha Mahmut'un derdini Mahmut.
Hemen patlatın lan, hemen hemen.
Secure the bomb sites.
<laughs>
Ya şerefiniz. Dur, sen videoyu kapat, ben bu çocuğa.
Gladio win.
Abi bak siz şahitsiniz. Abim derse Burak niye düştü diye siz şahitsiniz.
Secure the bomb sites.
Patlatın lan seri lan, patlatın hemen. Lan patlatın.
Vallahi patladı.
Oh yetiş.
Gladio win.
Oha.
Bu oyunun nasıl böyle açıkları var ya. Zula uyuma Zula.
Secure the bomb sites.
Bu nasıl bir oyun Zula, böyle bir açık mı bırakılır?
Güncelleme getirdi.
Gladio win.
Abi abi bak ya. Oha oha abi şuna bak.
Plant and explode the bomb.
Zula böyle bir açık mı bırakılır be kardeşim?
Gladio win. You lose.
Abi ben böyle işin.